Şu anda Maslak'ta bulunan Trendyol Merke- Genel Merkezi'nin önündeyiz. Buradayız çünkü dün geceden beri TrendyolGO işçileri bir direnişteler. Aldıkları sefalet zammına, ki zam bile değil, az önce yaptığımız görüşmelerde öğrendik ki neredeyse geçen seneye eşitlemiş durumdalar ücretleri. Hiçbir talepleri buradaki arkadaşların karşılanmıyor. Trendyol'un aslında iş hukuku uyarınca çalışanları olmasına rağmen bütün dünyada olduğu gibi malumunuz Türkiye'de de artık serbest çalışan adı altında esnaf kurye modeliyle insanlar on ila on beş saatlik kölelik koşullarında, üstelik hiçbir iş güvencesi olmadan çalışmak zorunda kalıyorlar. Buradaki işçi arkadaşlarla, motokurye arkadaşlarla görüştüğümüzde haftada neredeyse bir arkadaşlarını kaybettiklerini, çok farklı kazalara maruz kaldıklarını, bir kaza geçirip bunu haber verdiklerinde bile ilk önce ellerindeki paketin selametiyle ilgili sorular aldıklarını öğrendik. Ve bu insanlar tam olarak bu sebeple buradalar. Hakları olanı istiyorlar, daha fazlasını değil. Milyonlarca dolar her sene kar açıklayan bir şirketten o şirketi ayakta tutan emekçileri olarak hakları olanı istiyorlar. Sizlerden de ricamız, buradan bir çağrı yapalım Türkiye İşçi Partisi olarak. Çünkü dün akşamdan beri takip ediyor arkadaşlarımız bu direnişi. Sizlerden de ricamız TrendyolGO zam etiketiyle buraya gelemeseniz bile burada hakları için direnen insanlara destek olmanız.